Efendim merhabalar. Anayasa Mahkemesi Zühtü Arslan'ın birkaç ay içinde görev süresi tamamlanıyor. Erdoğan çok mutludur muhtemelen. Yerine çok daha sadık birini atayacak. Bugün Zühtü Arslan Erdoğan'ın gözlerinin içine bakarak bir konuşma yaptı. Şimdi diyeceksiniz ki konuşmaların ne anlamı var? Ben her halükarda takdirle karşılıyorum. Erdoğan'ın gözlerinin içine bakarak devletin geldiği hali anlatmak cesaret meselesidir. Bu cesaretinden dolayı yargının utanç verici bir performans sergilediği bir ülkede yargının en üst seviyesindeki kurumun başında olan bir aktörün çıkıp bu net konuşmayı yapmasını ayakta alkışlıyorum. Bu konuşmayı yorumlayacağım. Zira çok dramatik bir konuşma. Akabinde de Merkez Bankası Başkan Yardımcısı bir konuşma yaptı. O da ekonominin ne halde olduğunu söyledi ama pasif cümleler kurdu. Şöyle yapılmış, böyle yapılmış, yani çıkıp şunu diyemedi. Şunu yapmış Erdoğan, bunu yapmış ve ekonominin geldiği durum bu. Bir fecaat halinde Türkiye ekonomisi. Biz şunu söylemeye çalışıyor başkan yardımcısı özetle. Biz ekonomiye giriş dersinde okutulan en basit ilkeleri yerine getirmek için aylardır çalışıyoruz. Zira Türkiye ekonomisi gerçeklikten uzaklaşmış. Gerçeklikle hiçbir alakası yok ama bu fecaat tabloyu seçim öncesinde bir başarı, bir kahramanlık ya da dünyada kötü işler olduğu için Türkiye'de de işler kötüye gidiyor. Küresel olarak bir daralma olduğu için Türkiye'de de işler kötüye gidiyor. Yoksa ekonomimizde en ufak bir sorun yok söylemiyle pazarlamaya çalışanların gözüne sokmak gerekiyor. Hem Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın yaptığı konuşmayı hem de Merkez Bankası Başkan Yardımcısının yaptığı itirafları özetliyorum. Biliyorsunuz Anayasa Mahkemesi iki kere karar aldı Can Atalay'ın işte serbest bırakılması ve milletvekili olarak görevine devam etmesi hususunda, ama iki kere de Yargıtay'dan bir yorum getirerek bu kararı uygulamadıkları gibi Can Atalay'ın milletvekilliğini de düşürdüler. Milli irade, milli irade diye kendi seçilecekleri zaman, kendileri zayıf durumda oldukları zaman bu kavramın arkasına saklanıp demokrasi bayraktarlığı yapan adamlar demokrasiyi askıya aldılar. Bugün Anayasa Mahkemesi Başkanı çıktı, dedi ki Anayasa Mahkemesi kararlarıyla görüş farklılığı olduğunu iddia eden herhangi biri bu kararları uygulamamak gibi bir lüksü olamaz. Şimdi biz neleri konuşuyoruz biliyor musunuz? İnsanlığın 18. yüzyılda tartışıp 19. yüzyılda tıkır tıkır işleyen bir sistem haline getirdiği, kuvvetler ayrılığı, hukukun üstünlüğü gibi tartışılmaması gereken ve sadece uygulanması gereken temel prensipleri tartışıyoruz. Bu şu anlama gelir: İnsanlıktan en az 200-250 sene geriden geliyor Türkiye ya da AKP rejimi diyelim. Yani şu rejim ancak bazı kabile devletlerinde uygulanabilecek saçmalıkları uyguluyorlar. 18. yüzyılda tartışılmış ve doğruluğu ispatlanmış bir devletin devlet olabilmesi için uygulaması gereken ilkelerin Türkiye'de olmadığını Cumhurbaşkanı'nın yüzüne gözüne bakarak söylememiz gerekiyor. Erdoğan ne yapıyor? Duymazdan geliyor. O bilmiyor mu zannediyorsunuz? Çok iyi biliyor ama hukukun olmadığı, anayasanın olmadığı, medyanın sadece kendisine hizmet ettiği ve gerçekleri yansıtmadığı, tüm kurumları ele geçirdiği, denge ve denetim mekanizmalarının yok edildiği bir ülkeyi yönetmek işine geliyor. Neden işine geliyor? O ülkeyi batırmış olmasına, iflas ettirmiş olmasına rağmen o işte görevlendirdiği saraya sadık kullarının oynadığı önemli roller sayesinde başarılıymış gibi oy alabiliyor. Biz hala burada strateji yapıyoruz. Şu haldeki bir, yani devleti şu hale sokmuş bir adamın İstanbul seçimini alıp alamayacağı üstünde yorum yapıyoruz. Bakın, benzer şeylerin çok çok daha küçük örnekleri vuku bulduğunda mevcut Türkiye'yi yöneten partiler %1, %2'lik oy oranlarına düşmüştü. Yani bu milletin geldiği noktaya bakın. Bu milletin mevcut medya yapılanmasıyla birlikte getirildiği noktaya bakın. Aklı başında olan bir insan naklen devletinin yok edilmesine ve bir kabile devletine çevrilmesine izin verebilir mi? İşte demek ki sadece bilgiyi televizyondan alırsan, en ufak bir entelektüel kapasiten ve derinliğin olmazsa devletini naklen yayında soyarlar, sen de alkışlarsın başarı hikayesi varmış gibi karşında. Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Cevdet Akçay da ekonominin içinde bulunduğu fotoğrafı demeyelim, röntgeni, MR'ı gözler önüne serdi. Diyor ki işte yaptıkları bazı hamleleri izah ederken hani şunu niye yapmadınız, bunu niye yapmadınız, diyor ki biz daha ekonominin temel doğrularını oturtmaya çalışıyoruz. Türkiye gerçeklikten kopmuş. Türkiye'de uygulanan ekonominin ekonomik veri ve değerler, normlar ve kriterlerle alakası yok.
Türkiye bir kabile devletinde bile uygulanamayacak yöntemlerle ekonomisi yönetilmiş. Neden? Sadece Erdoğan'ı başarılıymış gibi gösterebilmek için uzun bir liste yayınlamış. Diyor ki fon maliyeti, mevduat faizi bağı kopmuş, politika faizi ile enflasyon oranının bağı kopmuş, faiz kur bağlantısı kopmuş. Biz 7 aydır bu kopan bağları düzeltmeye çalışıyoruz. Yani diyor ki çok basit, tartışılmaması gereken hususlar öyle saçma sapan bir şekilde Erdoğan'ı başarılı gösterebilmek için hallaç pamuğu gibi atılmış ki biz gelmişiz daha bunları yerine getirmeye çalışıyoruz ve bunlar üstünden ekonomiyi tekrardan dizayn etmeye çalışıyoruz. Ama millete ne anlatılıyor? Millete anlatılan hikaye şu: Ukrayna Savaşı var, pandemide büyük zarara girdik, yoksa tıkır tıkır işleyen bir ekonomimiz vardı. Onun da başında bir ekonomist var. Olmaz olasıydı. Keşke ekonomist olmasaymış. Tarihinin hiçbir döneminde, ki o da tartışma konusu ekonomist olup olmadığı, ne hale getirilmiş? İşte üniversitede ilk ekonomi dersi alan çocukların bilmesi gereken doğruları bile uygulamayan bir ekonomi inşa edilmiş. Şimdi bizim tartışmamız gereken şey şu, fotoğraf şu. Bu kareye rağmen Mehmet Şimşek önce çıkıp diyor ki Şubat ayında enflasyon düşecek. Şubat ayına geldik. Şimdi bugün açıklama yapıyor, diyor ki Haziran ayında enflasyon düşecek. Haziran ayında açıklama yaptığında da Şubat ayında enflasyon düşecek diyecek. Bir de enflasyonun düşmesi sadece tek çıkar yol değil. Ekonomiyi paramparça ederek enflasyonu düşürebilirsiniz. Ama işsizlik, istihdam alanlarının açılmaması, yurt dışından yatırımın gelmemesi, yeni fabrikalar kurulmaması, genç nüfusun işsiz kalması ve ülkeyi aklı başında olan herkesin terk etme planları yaptığı bir ülkede biz oturmuş şunu tartışıyoruz. İşte Erdoğan İstanbul'u alır mı? Bir sonraki Cumhurbaşkanlığı seçimine güçlü bir adayı nasıl çıkartabiliriz? Bu savaşın adını koyalım. Bu savaşın adı cehaletle savaştır. Cehalet birleşmiş, medya üstünden esir alınmış ve esir alındıkları o kitle bunun farkında olmadığı için yöneticilere öyle bir güç vermişler ki onlar da ülkeyi esir almışlar. Siyasi kurumların yaşamadığı, hukuki kurumların yaşamadığı, ekonominin tepetaklak olduğu bir ülkede değişim için gereken tek bir gerçek var.
Türkiye'de siyaset değişmeden, hukuka ve demokrasiye dönülmeden Erdoğan 40 tane Nobel ödüllü ekonomist getirse sadece istatistiki olarak kısmen bazı şeyleri düzeltebilir. Bundan sonra, hele hele seçimden sonra, onun da sinyallerini verdi. Merkez Bankası Başkanı, başkan yardımcısı değil, hemen yanında oturuyordu. Seçimden sonra elektriğe, doğalgaza fahiş fiyatta güncellemeler gelecek. Onlar zam yapacağız diyemiyorlar. Sarayın literatüründe o güncelleme diye geçiyor. Enerjiye zam gelmesi ne anlama geliyor biliyorsunuz değil mi? Her şey elektrikle, doğalgazla, petrolle üretildiği için her şeyin fiyatı çok abartılı bir şekilde artacak. Bakın, aklı başında AKP'lilerin sarayın pervasız politikalarına dur diyebilmesi için yerel seçimde sırf bu motivasyonla muhalefete oy vermesi gerekiyor. Muhalefetin de ben sandığa gitmem, muhalif seçmeni kastediyorum. Ben sandıktan, siyasetten küstüm, artık kimsenin yüzüne bakmam deme lüksü yok. Bunun faturası size çok çok ağır olarak gelecek. Sarayın yerel seçimde tekrar bir zafer kazanmaması gerekiyor. Birkaç sene kısmen nefes alarak hayatınıza devam edebilmeniz için. Evet, hem Anayasa Mahkemesi Başkanı hem de Merkez Bankası Başkan Yardımcısının yaptığı açıklamalar üstünden Türkiye'nin çekilmiş MR fotoğrafının filminin üstüne yorum yapmaya çalıştım. Bir sonraki yayında tekrar birlikte olmak üzere efendim. Hoşçakalın.